Herkese selamünaleyküm. Hayırlı günler, hayırlı çalışmalar. Daha önce yayınlamış olduğum alttan demonte mini sistemimiz bu. Alttan sulamayla çalışıyor. Alttan sulamayla niye çalışıyor? Çünkü alttan sulamayla alakalı birkaç tane tesis kurduk. Çok güzel verimler almaya başladık. Çok güzel neticeler almaya başladık. Bundan sonraki çalışmalarımız muhtemelen alttan sulamayla devam edecek. Çünkü en mantıklı o geliyor bana şu an. E, tamamen portatif, demonte, taşınabilir. E, yazın dışarı herhangi bir ağacın altına, bir gölge yere, kışın içeri sıcak bir alana, e, ofise, evin bir köşesine, e, cam balkona, ne bileyim salonun bir köşesine görüyorsunuz şu an salonda bu sistem. E, yerler parke, herhangi bir su damlası falan hiçbir şey yok gördüğünüz gibi. Tepsilerden bahsetmek istiyorum. Görmüş olduğunuz gibi kırk santim eninde, iki metre uzunluğunda bir tepsi. E, tepsi ebatıyla alakalı sıkıntı yok. Tamamen kendi ürettiğimiz, kendi yaptığımız bir şey. Herhangi bir e, problemleri yok şu an. E, zaten tesislerde de bunlar kullanılıyor. E, ebatta problem yok. İstediğiniz ebatta tepsi yapıp gönderebiliriz. E, dediğim gibi. E, sistemden bahsetmek istiyorum biraz. Tamamen otomasyon çalışıyor. Işıksız bir sistem bu. Gün ışığıyla çalışıyor. Pencere kenarına bir yere e, koyduğunuz zaman gün ışığı yeterli geliyor bunun için. Eğer ekstra ışık isterseniz şu şekilde e, ledlerimiz de var. Onları da gönderebiliriz. Işıkla alakalı hiç problem yok. Işık üretimimiz de devam ediyor bu arada. E, bu konuyla alakalı her türlü malzeme tedariğiyle ilgileniyoruz. Elimizden geldiği kadar yardımcı olmaya çalışıyoruz. Bu arada hem üretim yapıyoruz bunda, hem farklı denemelerimiz var. Bu görmüş olduğunuz ürünlerle alakalı. Ee, şurada farklı bir yetişme tarzı göreceksiniz. Bir taraf çıkmış, bir taraf çıkmamış diye. Bu da farklı bir sistem. Ee, farklı bir çalışmadan dolayı oldu. Biliyorsunuz bütün çalışmaları inşallah yayınlayacağız, sizlerle paylaşacağız çok yakın bir zamanda. Dediğim gibi Türkiye'nin her yerine gönderiyoruz bu sistemi. Otobüsle, kargoyla, nasıl isterseniz o şekilde gönderiyoruz. Katlanabiliyor zaten, paketlenip o şekilde gönderiliyor. Ee, Avrupa'da, özellikle Rusya'da çok rağbet gören bir sistem bu. Şu an inanın abartmıyorum, Türkmenistan'dan, Özbekistan'dan ve Azerbaycan'dan birkaç tane müşterim, hatta fuara katılmam için gelen birkaç teklif oldu bu sistemle alakalı. dört bin sekiz yüz euro fiyatı var bunun. Rusya'daki fiyatından bahsediyorum. Biz bunu biraz sadeleştirdik. dört bin beş yüz T L fiyatı var abi bunun. Videoda da söylemek istedim, herkes duysun diye.
Bazı arkadaşlar diyor fiyat niye yazmıyorsunuz, fiyat niye söylemiyorsunuz diye. dört bin beş yüz T L fiyatı var bu sistemin. yedi katlı toplam. Ee, günlük altmış kilo ile seksen doksan yüz kiloya kadar alabilirsiniz ürünün verimine göre. Tamamen otomasyon şeklinde çalışıyor. Yapmanız gereken tek şey e, dört tane geçme kancası var. Onu geçireceksiniz. Akabinde e, bir tane fişi var. Fişe takacaksınız. Ve de hortum bağlayacaksınız. Hepsi bu. Onun dışında hiçbir şey yapmanıza gerek yok. Arpanızı serin. Günlük otomasyon olarak çalışıyor zaten. Sistem görmüş olduğunuz gibi bu şekilde. Biz daha önce bundan üç dört defa ürün aldık, kullandık. Kullanmadığımız bir şey zaten size tavsiye etmiyoruz. Ya da göndermiyoruz, satmıyoruz. Herhangi bir problem yok. Sistem çalışıyor. Almak isteyen arkadaşlar, denemek isteyen, çok büyük tesis düşünüp de acaba hayvanlar yer mi diye tereddütte bulunan, burada bir görseydik, bir bilseydik, bir elimize alsaydık diyenler için ideal bir sistem. Hem fiyatı uygun, herkes ulaşabilir. Hem de küçük işletmeler için gayet makul bir ürün alıp kullanılabilirler. Bununla alakalı videolarım devam edecek, paylaşımlarımız devam edecek. Yarın inşallah Konya'dayız. Bir, bir hafta boyunca Konya'da olacağız muhtemelen. Orada da yine alttan sulama tesisi kuracağız. Bunlarla alakalı paylaşımlar sürecek. Teşekkür ederim. Allah'a emanet olun.